Herkese günaydın arkadaşlar. Ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Şu an <laughs> gülüyorum çünkü Instagram'da birkaç kişiyle yazışıyorum şu gözüm e, dolayından. İnternette de çok yazıyor, işte nazardan e, geldiğini söylüyorlar. Olabilir yani. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. <laughs> Ve okuyalım lütfen. Bana şöyle bir cümleten okuyalım yani. Geçen anneme diyorum zaten kurşun döktüreceğim kendime diye Fırat'la ikisini güldük yani. Gerçekten bir okutayım en iyisi ben kendime. Hatta ben kendim kendime okusam da oluyor mu? Olur inşallah diyerek bir okuyayım. Hava bugün çok güzel. yirmi altı derece mi yirmi dört derece mi ne olacakmış? Bu fırsatı elime alarak hemen bir dışarı çıktık. Bir yürüyüş yapıyoruz. Ondan sonra eve gelince neler yaparız, yapmayız hiçbir fikrim yok. Bugün yine bir işimiz yok. Kendi bavulumu da hazırlamayacağım, bir tık daha erken. Ama yarın veya yarından sonra da ona da başlarım ki o kıyafetlerimi giymeyeyim, hani ellemeyeyim. Dün bu arada saç bakımı yaparak yattım. Cilt ve dudak bakımı da yaptım. Ama saçım yumuşacık olmuş. Sabah kalktığımda da hemen bir duş aldım. Gerçekten muhteşem olmuş. O saç yağını kullanıyorum bu arada. O kekik özlü mü oluyor artık? Hmm. H C Care olanı e, uyguluyorum. Türkiye'den yeni bir kekik yağı almıştım. E, kekik yağı. Saç yağı kekik gibi kokuyor ama. Ve böyle doğumdan sonra falan çok fazla saçınız döküldüyse böyle kenardaki bebek saçlarınız olsun, dökülen saçları falan dipten yeniden çıkarıyormuş. Bayağı kişi çok memnun kalmış. O nedenle ben de denemek istedim. H C Care galiba. Eve gidince tekrardan sizlere bir göstereyim. Böyle kahverengi yağı kekikli gibi kokuyor. Ben daha yeni başladım. Bakalım, umarım işe yarar. Bütün gece bu arada bıraktım. Akşamdan sürdüm böyle full yağlı şekilde. Sabah da duruladım. Daha doğrusu yıkadım. Şimdi şöyle yürüyüşe çıktık bu arada. Ensar'la suyun kenarında yürüyor. İlk kez bu arada böyle bebek arabası veya hiçbir şey almadım. Bol bol yürümesini istiyorum şu an. Biraz hem yorulur, iyi olur. Bir de bizim şurada hemen park var. Oraya gidelim. Bakalım oraya kadar yürüyecek mi?
Yavaş aşkım. Yavaş. Parka gidelim mi Ensar? Şimdi şöyle parka geldik. Ben sallanıyorum. Gayet keyifli. <laughs> Ensar'a bakın şimdi. Ensar da <laughs> hadi gel. Ayakta zor duruyor. Ben sallanıyorum ki. Tabii anne çok güzel sallanıyor. Wow. <laughs> Ensar da sallansın mı? Ensar hayır. Çıkar onları ağzından. Onlar pis aşkım. Ensar. Bana bakar mısın bir? Çıkardın mı? Aferin. Sallanacak mı sen de? Hadi sallanalım. Nasıl çıkacağız buraya? Beraber kayalım mı? Hadi. Kayıyoruz. Ah. Anne en son ne zaman kaydı bilmiyor hiç. Şaka bir yana yani parkta bayağı bir eğleniyoruz şu an Ensar'la. Çiçekleri kokluyor, kaydıraktan kayıyoruz, taşlarla oynuyor değil mi? Tabii ne güzel oynadın sen öyle. Sen ne kadar güzel oynadın. Acayip mutlu şu an parkta. Böyle kendi kendine oynuyor. Kimse de yok. Rahat rahat <laughs> kendisi.
Yemeği yapıyorum arkadaşlar. Gördünüz zaten, bir kısmını çektim. Böyle güveç yaptım bugün, etli güveç. Umarım bayağı güzel olur. Geri kalan sebzeleri kullanıyorum şu an buzdolabında. Yanına da bir çim pilavı yapayım diyorum. Basmati pirinci yani. Onun haricinde şimdi şöyle bir göz kremi süreceğim. Yani gözüm fena, daha geçmedi. Bugün yine öyle bir ev modundayım ki sizlere anlatamam. Hava muhteşem. Günün yarısından fazlasını dışarıda geçirdik. Şimdi size Amazon'dan arkadaşlar bu kadar ne alıyorsun diyenler var. İşte biz gerçekten günlük Amazon'dan alışveriş yapan birilerindeyiz yani. Bir de bizim Prime var yani böyle hemen ertesi gün geleninden ve çok süper bir şey. Şimdi arkadaşlar bayağıdır yani gerçekten çok çok zamandır şu lavaboda böyle bulaşık bezinin görünmesinden rahatsız oluyorum. Yani rahatsız olanlardanım, öyle söyleyeyim sizlere. Ona sürekli bir çözüm arıyordum. İnternette bunu gördüm ve hemen satın aldım. Şöyle buraya yapıştırdım şimdi. Buraya arkadaşlar böyle göstereyim hemen. Şöyle şimdi güzelce astım, tek elle zor oldu. Yani bakın şimdi uzaktan şöyle baktık mı hiçbir şey yok. Sadece bulaşık sabunu var. Süper bir şey değil mi böyle içinde olması? Aslında süngeri saklamak için de bir bölüm vardı ama o zaman şöyle bir çıkıklık olacaktı buraya kadar falan ve onu da istemedim. O nedenle sadece bunu koydum. Bunu da böyle altına falan koyarım diye düşündüm. Böyle şeyler Amazon'da çok satılıyor. O nedenle böyle küçük ama çok faydalı. Mesela bir örnek daha göstereyim sizlere. Şimdi şöyle giyinme odasına gelirsek bakın arkadaşlar böyle bir şey aldım. Bu vidalı değil, yapıştırmalı, elli kilo taşıyormuş. Günlük kullandığım çantamı mesela buraya astım. Pilavımı da koydum ocağa, pişiyor. Şöyle dünden çorbam var, buna su ekleyeceğim. Ensar'a da hemen makarna yaptım çünkü o yemeğe başladı bile şu an. Artık son kaç gün kaldı? Bugün cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Üç gün mü? Şaka! Ben beş gün falan sanıyordum. Şimdi şöyle Ensar'a almıştım biraz içinden. Yemeğimiz de pişti.
Şöyle göstereyim bu arada. Biraz daha salçalı su ekleyip şöyle hemen ocakta pişirdim. Biraz daha soslu olmasını istedik. Bayağı güzel duruyor yalnız. Efso! Hadi buyurun gelin masaya. Şu an evin iki çocuğunu çağırıyorum arkadaşlar.
Schatz, Schatz, bakar mısın lütfen?
Ne oldu? Ensar'a mı?
Lütfen.
Şu an Fırat çağırıyor. Ya altını batırdı ya da bakalım hadi hep beraber.
Ich war am Telefon.
Ne yapmış?
Hepsini getirdi. Bir baktım einfach diyor ki gel yap.
Hii. Kaka yapmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kendisi getirmiş bezlerini de altımı temizle diye. Maşallah oğluma. Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Ama burayı göstermiyoruz değil mi? Kapatalım. Çok şükür bugün de doyduk. Allah kabul eylesin diyorum. Hele bugün o kadar acıkıp susamışım ki sizlere anlatamam. Fena doydum yani, çok şükür. Şimdi de bir hayatımda yapmadığım bir şey yapacağım. Türk kahvesi. Ben hiç Türk kahvesi ve kahve içmem arkadaşlar. En son ne zaman içtiğimi de hatırlamam. Hele ki Türk kahvesi. Ama şu an canım çekti. Şöyle bir şekerli Türk kahvesi yapayım diyorum. Fırat'a orta şekerli, bana da tam şekerli. Şöyle bir makinem var. Bu çeyizimden canım anam almıştır. <laughs> Ama nasıl çalıştığını bile... Aa, takılıymış hatta. Şimdi ben bunu bir suya tutayım en iyisi de. Çünkü bunu bayağıdır kullanmadık. Raffaello da çıkardım şimdi yanına. Şimdi şöyle bir Fırat'ınkine koyalım.
Gel oğlum burayı toplayalım mı? Gel toplayalım burayı.
Hadi ben de orta şekerli içeyim. Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Yani ben ve kahve. <laughs> Neyse bir deneyeyim bari en köpüklüsünden. Nasıl olmuş?
Su içer misin lan?
Arkadaşlar hiç şekeri yok ya. Buna koysam içine erir mi?
Türk kahvesi çok.
Ha.
Orta şekerli değil, bu hiç şekersiz olmuş. Nasıl içeceğim?
Nein,
Yanında şunu yesem.
Yeah. Eins, zwei.
Mm-mm. Mm-mm.
Tek tek koydun. O zaman evet.
Orta mı olmuş?
Weil tek şeker orta. Hiç şeker, hiçbir şey yok.
Bu şimdi tekrar pişirsin. Güzel. Ama ben şeker <laughs> ben şekerli sevdiğim için bir dahakine işte hiç Türk kahvesi yapmadığımdan arkadaşlar bu kadar detayları bilmiyorum. Ama köpüğünü önceden almayı unuttum. Allah'tan tam ayar yapmışım ki sonunda köpük üstüne düştü.
Sen nasıl bir Türk kahvesi yaptın?
<laughs> Seni isterken ki Türk kahvem kesinlikle değil yani, onu biliyorum.
Seni isterken.
Sen beni ist- <laughs>
Aynen.
Seni isterken, beni istemeye geldiklerinde demek istedim.
Boah, ist doch süß, ey. Boah.
Hmm.